Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Plague Tale Innocence'a devam ediyoruz. Babam da konuğumuz her zaman.
Her zamanki gibi konuğuyuz. Evet.
Şimdi başlıyoruz arkadaşlar.
Ay. Bu bölümün konusu ne? <laughs> Hasan Ozan oyuna başlayınca esnemen hiç hoş olmadı ya. Ama burada senin bir sürü takipçin var artık. Onlara karşı esnemek ayıp oluyor.
I want it. Come on!
I think Roderick is working in the yard.
Vay Hasan Ozan. Güneş mi doğuyor? Batıyor mu doğuyor mu?
Ben de bilmiyorum.
Birazdan anlarız. Doğuyor galiba.
Ugh, I can't feel my fingers.
Parmaklarımı hissetmiyorum dedi Lucas. Niye? Soğuk mu?
E herhalde.
O yüzden mi? Soğuk olduğu için mi hissetmiyor? Ne yaptığını anlat bari. Bu bölümde ne yapacağız?
E şimdi bu bölümde
We've never had so many apples. Hugo would have made himself sick.
Hugo hipnoz altında olduğu için bizi saldıracak.
What if?
Onu hipnozdan çıkaracağız.
What if, what if, what if you stopped living like an animal?
Yani işte klasik bir hikaye.
Oh, um, hello, Amicia.
Her zamanki işte. Ama bu son bölümden bir ön,
Sorry, I'm interrupting.
Um, no.
ama bu oyundaki son kısımdan bir önceki kısım.
Arthur was just saying he wants to leave.
Tamam.
Again.
Yani bu kısım bittiğinde artık şeye geçeceğiz.
Come on! I want us to stay alive, that's all. Like we've always done.
Ne?
Listen, it'll be dark soon and we have to light the fires. Can you help me, Arthur?
Kar yağıyor Hasan Ozan.
Go on. Try not to annoy the hell out of her.
Uh, why would I do that?
Neye olacak?
Because you're a pain in the ass, that's why.
Final bölümünü yapacağız.
I'll go see Lucas.
Tamam.
Poor kid has a little chess problem to solve.
Oh.
Sonunda final bölümü yapıp bir oyunu bitirecek miyiz Hasan Ozan?
All right. Ready when you are, Amicia.
Yani ama tabii bugün değil.
Tamam. İnşallah. Bak. Ateş yaktı. Ne kadar düşünceli arkadaşlarını ısıtmak için. Evet. Sönmez değil mi onlar?
Yok canım.
Come on, let's get the braziers in place, starting with...
That one.
Hadi gel gidelim dedi.
Yes, I know. You've been doing the same routine for weeks, Amicia.
I'm sorry, it just helps me sleep better knowing the pit is secure at night.
Hadi bakalım. Yardım et kıza.
So, um, what's up?
I feel old.
You look pretty good for an old person.
Bu kız değil ya.
<gasps> Thank you.
Listen, I
Kime?
Ta- tamam ona dedim kıza yardım et diye.
don't know your brother that well, but...
He would like you.
Really?
You saved us. You were captured, you managed to escape.
Kız olmadığını biliyorum onun.
<laughs> You're like a hero from a book or something.
Allah Allah.
A hero.
O kadar kör müyüz yani?
But he would have been sad to see you leave.
Ya yok öyle bir şey demedim.
Ah.
Neydi bunun adı?
Arthur.
Arthur'a dedim ben. Yardım et kıza diye.
Bir oyun bitireceğiz bitirmesine de.
Hı?
Ama o son bölümü geçmek acayip. Ama son boss'umuzu geçmek acayip zor. Ne?
Tamam.
There you go.
Zor olabilir.
Evet ama yani kaç kere denedim. Hem gerekli noktaya gelemedim bile o. O boss'u yenmek için bir birkaç hamle yapmak lazım.
Hı.
Uh, is everything all right, Roderick?
Ama yapamadım işte. Engelliyor her seferinde.
Tamam.
Ya yapma.
<laughs>
Hey, calm down.
Tövbe.
If you break everything.
Ah ah dedi.
Ah, and there you go. Now the braziers will stay put.
Nasıl? İngilizce.
The Roderick method.
<laughs>
Random, but effective.
İngilizler de Türkler gibi
Try it.
<laughs> I intend to.
ah diyorlar Hasan Ozan.
Right.
<laughs>
You take that one. I'll look after the other brazier.
Başlar mısın İngilizceni?
Whenever you're ready.
Sen her şeye başlıyorsun zaten ama bitiremiyorsun.
Hey, are you all right?
Uh, yes. Why?
That was pretty uh, intense.
Oh, the kicking, you mean? My father was like that. I'm just carrying on the tradition now he's, um... Anyway, how about you?
Evet.
Oh, <sighs> I'm all right.
I miss the kid too. Hey, you know what? We could always extend the search area.
Roderick, there's no point. It's been a month already. Let's... <sighs> let's just get the pit ready for the night.
All right. <laughs> Arthur wants you all to himself, is that it?
Just shut it, will you?
Dearest Amicia, allow this forlorn brigand to steal thy heart. <laughs>
Go take a bath. You stink.
How sweet a minstrel thou makest!
Let's go and make sure the brazier's right up to the edge.
No rat is going to be able to climb out of that pit.
Şimdi ne yapıyoruz?
The system is here for a reason.
Burayı ısıtıyoruz.
The system won't stop trained soldiers.
Isıtıyoruz.
Arthur, Mélie is tired of running.
Ocağı bütün orayı ısıtamayız da mümkün değil öyle bir şey.
Mélie and I are not people like you.
But perhaps Mélie isn't like you either.
All right, I get it.
Mümkün değil yani. Ama Hasan Ozan benim ne dikkatimi çekti biliyor musun?
Ne?
Kar yağışını çok güzel yapmışlar.
Oyunun grafikleri zaten güzel.
Güzel evet. Sanki gerçekten kar yağıyormuş gibi. Orada da var bir tane şey. Evet. Dının dının. Isındık mı?
Babacım, o dının sesini çıkarmak için hiç uygun bir yer değildi.
Hı. Diyorsun. Peki. Orada bir uçurum mu var?
Yok, orası fareleri hapsettiğimiz yer. Hatırlasana geçen bölümlerde.
Ha, fareleri oraya mı hapsettik biz? İnşallah geçersin Hasan Ozan. Burada hep zorlanıyorsun. Burası bilmeceli bir yer. Her şey işlemlerin sırası var.
İşlem sırası diye bir şey yok.
Var. Yani niye yok?
Babacım, dur bir.
Efendim. Ne yapıyorsun ya?
Ya resetliyorum.
Right.
Niye?
Bak.
You take that one, I'll look after the other brazier.
Şurada yazan görev.
Whenever you're ready.
Bilmiyorum Hasan Ozan. Her kelimeyi bilmiyorum.
Hey, are you all right?
Blazer ne demek?
Uh, yes. Why?
That was pretty... Uh...
Dur tekrar deneyelim.
Baştan mı başlıyorsun?
Yok. Sadece bu kısma.
Sadece bu kısmı. Ha.
Ya oku.
Right. You take that one, I'll look after the other brazier.
Pitin yanına e, sen, şeyi ocağı
Whenever you're ready.
Hey, are you all right?
pitin yanına getir gibi bir şey yazıyor.
Uh, yes. Why?
That was pretty uh, intense.
Pit ne demek?
Pit bilmiyorum.
Oh, the kicking, you mean? My father was like that.
Hasan Ozan hala bak sırası var.
I'm just carrying on the tradition now he's, um...
Öğrenemedin hala. Ondan sonracığıma.
Neyin sırası?
Anyway, how about you?
Oh, <sighs> I'm all right.
Ne sırası?
I'm sticking too.
Ya işlemlerin sırası var.
Hey, you know what? We could always extend the search area.
Roderick, there's no point. It's been a month already. Let's... let's just get the pit ready for the night.
All right. <laughs> Arthur wants you all to himself, is that it?
Just shut it, will you?
Dearest Amicia, allow this forlorn brigand to steal thy heart.
Go take a bath. You stink.
How sweet a minstrel thou makest!
O döndürdüğün ocak var ya, onu bir yere getireceksin herhalde.
Let's go and make sure the brazier's right up to the
Bunu mu?
Evet, onu bu tarafa getir
edge.
Nobody's going to be able to climb out of that pit.
bakayım.
The system is here for a reason.
The system won't stop trained soldiers.
Arthur, Mélie is tired of running.
Bak o geliyor, seni takip ediyor. Yok, başka yere gidiyor.
Mélie and I are not people like you.
But perhaps Mélie isn't like you either.
All right, I get it.
Başka var mı o ocaktan?
You handle the brazier on the ramparts. I'll handle these ones.
Bak bitti bak, yaptın. O görev bitti. Tamam. Başka bir ocağı daha oraya getireceksin herhalde. Nerede var mı başka ocak?
Ya bu işte. İşte şu.
Tamam, onu nasıl götüreceksin?
I'm telling you, push it over.
Şurada kolu var.
Cart the size of a cow.
Tamam, onu da götür oraya.
Stop laughing. It's not funny.
Dur bir malzeme toplayayım.
I'm just imagining you pushing a cow.
Honest, it was epic. The rats were everywhere. Ask Amicia.
You see? Tell yourself that we have something here, and we need people like you to keep it safe.
Let me think about it.
Niye sana yardım etmiyorlar?
Ya bir sus.
Getirdin mi? Biraz daha götür.
Götüreceğim. Allah Allah.
Mm. Right, I finished.
Evet. Finished.
Something wrong?
Yanlış bir şey var dedi. Ne yanlış olan ne?
Impossible.
Aha da bu.
Evet. Söndürdüler hoca.
Evet, sorun da bu.
There are way too many.
Çok fazla var.
Arthur! Amicia!
How can the pit have overflowed?
Evet, sorunumuz da bu şimdi.
That's never happened before.
Shit!
Daha önce hiç böyle bir şey olmamıştı.
Shit! I've never seen so many!
The ladder in the red area.
Diyor kendileri.
If we can reach it, we'll be able to get to the tower.
Use your brazier! I'll open a way for you on my side!
Doğru kişilerden yardım alırsan olur.
Ha bak. Evet. Bu görev de bitti. Arthur'a katılacakmışsın. Arthur nerede? Arthur'a katıl diyor. Arthur nerede? Arthur.
Ve sen bir sus.
The brazier's in place! Get over here!
Tövbe.
Ben burada sana yardımcı oluyorum. Gideyim istiyorsan.
They're regrouping.
Ya babacım kafamı da karıştırıyorsun.
They're going to put the fires out.
Amicia, I don't have any Ignifer left. I... I...
Karıştırıyorsun göz.
There's nothing I can do!
Seveyim.
I'll manage. I've done it before.
Oh, no, no, quick!
Amicia çabuk. Çabuk diyor kendileri.
Ben ne yapıyorum?
It demolished the ladder! I have to get to the one on the rampart!
Beşiktaş mı oynuyorum?
Holy shit! I thought you said this place was secure!
Yeah, it used to be!
Arthur yukarıdaki mi?
It's good.
Hı hı.
This is not good. I have to get to the ladder in the red area, or I'll die here.
Amicia, I'll get a brazier your way. Try to reach it.
All right, I'm counting on you.
More of them.
O kadar uzaktan atlayabiliyorlar mı?
There's a lit brazier here. Take cover.
Ne atlaması?
Yani şeyin üstüne gelebiliyorlar mı?
Here we go. I'll get you to the ladder.
Come on, you faced worse before.
Ha. Kim götürüyor o şeyi?
Arthur ya da diğerleri. Nereden bileyim?
Hang in there. I'll move the other one to you.
Please hurry!
Amicia, more swarms of rats. Don't worry, I'll get you out of there.
Yakındakine şey yap, odaklan.
Ya ben yapmıyorum. Diyorum. Oyunun kontrolleri sapıttıryan.
Light it, come on!
One by one, one by one.
Ben ne yaptığımızı anlamadım. Oradan oraya gelip bir şey yapıyoruz.
Yes, you're there.
Anlamıyor musun? Fareleri temizliyoruz.
At last. Good Lord, I thought we'd never make it.
Are you all right?
Da.
Yes, thanks. It's up to you now.
The brazier on your side.
Arthur'un yanına gidecektin, gitmedin.
I'll get you there.
Görev ha. Bitmiş o. Nasıl oldu? Demek ki gitmişsin. Arthur için yolu temizle dedi.
Ay dur dur.
Arthur için yolu temizleyeceksin.
Ya farkındayım. Basım gibi merdivene yöneldi.
How are you doing?
All right. I prefer being here than down there.
What the hell's going on, Amicia? They've tried to get in before, but never like that. How come?
How do I know? But it was almost like they were attacking.
En azından Requiem'de bir taş sıkıntımız olmayacak.
They're rats, not the English army.
Evet.
But they know what they're doing.
Shit! Knew we should have got out of
I've only seen this once before.
Evet, suyu temizledin herhalde.
Uh, Amicia, I think I need your help.
At home. At the domain. Leave it to me.
I'm a bit worried about this.
Şeyi Arthur'a koru diyor.
I can't go any faster.
Şeye ulaşana kadar. Şeyi, şunu yaksana. Söndürürler onu.
Şu anda onunla bir işimiz yok.
Peki.
More of them! Really want a piece of me?
I don't believe it. What's happening? Why now?
Bravo.
Şimdi vurdum ama.
I'm here. We're nearly there.
Buradalar.
Come on.
Çabuk.
Ay! Görmedim.
Metal.
It's all right. Come on, let's go join the others inside.
Arthur mu öldü?
I hope they're all right.
Yok.
If the rats have got in.
Ha.
Amicia, they're not kids anymore.
Görevi tamamladık.
They're used to it.
I don't want to take any more risks.
Öbürlerine katıl diyor.
I'm not going to lose anyone else.
İçerideki.
What I'd really like is to be as far away from here as possible.
Öbürleri kim?
Yani Mili işte Arthur'un kardeşi falan filan.
Hugo! It
Evet, katıldık
Melly, what are you doing
was him!
öbürlerine.
at the door?
It was Hugo!
Amicia!
Get out of the way!
What have they done to him? The rats! He, he, he was...
He can control them.
Ah!
Bundan sonraki görevi biliyor musun?
There you go.
Where does that go?
Evet, kaçacağız.
Don't panic.
Kay, evet, kaçacakmışsın.
The castle was designed for this kind of situation.
Your castle's falling apart. The rats are getting through the defenses like a hot knife through butter.
Listen, I have to talk to Hugo. I can...
You're bonkers. We have to get out of here.
Amicia, he's right.
Go through!
Kill her, child.
Hugo evladım sakin ol.
Maybe Vitalis will keep you by his side.
Hugo, no!
Nikolas'tan kaç diyor. Nikolas kim? Bu mu?
Go on, child.
Büyük olan mı?
Evet.
She means nothing to you now.
Şu miğferi haç şeklinde olan.
Look for you everywhere!
What are you waiting for? Cross the damn threshold, carrier.
Don't listen to him, Hugo!
Enough. I'll let your rats have her.
Don't touch him, you bastard!
Ona dokunma diyor.
Bastard! He gave himself up because you betrayed him. Thanks to him, Vitalis will soon be the sole carrier of the Macula.
Bunu yemiyorlar mı?
What? No! Hugo is the only carrier!
Hugo'yu etkisi al, etkileri altına aldılar ya.
One! Blood now flows through the veins of the Grand Inquisitor!
Hugo durduruyor fareleri. Yani onlara kalsa çoktan yemiş, yiyip bitirmişlerdi.
Hmm. Ha. Kim o? Arthur mu?
Evet. Ama birazdan ölecek.
Aferin Arthur. Niye?
We got that bastard!
Görürsün.
Amicia.
Çocuk hissiz.
Arthur, go make sure he's dead.
Ne diyor?
I have to... I have to speak to Hugo.
Hugo'yla konuşmalıyım diyor.
Go ahead. I'll take care of him.
Hugo?
Hugo. Konuşmalıyım.
Hugo!
Hugo.
I just want to talk to you.
Sadece seninle konuşmak istiyorum Hugo.
He can't hurt you anymore, Hugo.
İncitmeyeceğim seni Hugo.
Look!
Bak.
All right, all right.
Tamam, tamam. Hareket etme.
I won't move. You come here.
Buraya gel.
Come on.
You lied to me!
No! No!
Hayır, hayır, hayır.
I... Hugo, I was trying to protect you.
Seni koruyacağım Hugo.
I...
Lütfen.
You lied to me!
No.
Bitmedi.
You did...
Evet, Nikolas'tan da kaçtık.
You can't keep running forever.
Tam olarak değil, hayır.
Nikolas'ı öldür. Şimdiki görevin o.
Hugo, he mustn't see us.
We have to, we have to get out of here, Amicia.
Nikolas, Nikolas.
Fire.
There you are.
Nikolas, pabucu yarım, çık dışarıya oynayalım. <laughs> Nasıl? Şarkımı beğendin mi? Lan oğlum dur, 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 dur.
Şimdi söndürüyor musun? Demin yakıyordun, şimdi söndürüyor musun?
Başka seçeneğim mi var? Tövbe tövbe.
E, Nicholas'ı öldürmek için fareleri kullanacağım.
Here somewhere.
Diyorsun. Nasıl kullanacağım fareleri?
Well, well, look who it is.
Geliyor, geliyor. Aha, aha böyle mi kullanacaksın?
Evet, ateşli. Ve söndüre söndüre yap.
Bu ölmedi.
Hemen ölür mü boss? Bir boss hemen ölmez.
Öyle mi?
All right. You want to play?
Ben de öyle sanıyorum. Bu ölünce bitiyor mu?
Let's play.
Evet, bölüm bu ölü.
On equal terms.
Bu şapşal ölünce bitiyor.
The rats, Amicia.
Tamam.
He killed them all.
Ya bir ya bir Nicholas.
Free more of them.
Şimdi Nicholas olarak çıktı başımıza.
Hmm. Tamam.
Başımıza bu şapşal.
Söndür. Oh. Ne oldu? Oradan yerden şey mi çıktı? Aa! Aa!
Merak etme. Fareler bize gelemez.
Neden?
Abi, sevgili abicim, gelme. Bak bu şapşal üstüme üstüme gelecek. Sonra zarar gören o olacak.
Kim zarar görecek? Nikolas mı?
It's not easy to live in the carriage.
Aha.
I know. I told you I'd fight.
Kaç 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 kaç.
Ben ne yapıyorum?
Of Hasan Ozan gittin ya.
Ya ben ne yapayım etraf?
Aa, aa. Öldün ya, öldün ya.
Ya git. Senin yüzün.
You want to play?
Ben gene kaybedeceğim.
Let's play.
Niye?
On equal terms.
Sen hep niye başkasını suçluyorsun?
Tepeme binme sen.
He killed them all.
Allah Allah.
We'll free more of them.
Kumandayı elinden mi aldım? Ne yaptım yani?
Bir de ne yaptım diyor.
Öleceksin.
Ya bir. Bir sus.
Tamam sustum.
Nothing. They move fast. Like ro- Ha! Ha! I'm coming.
Nikolas.
Nerede Nikolas?
Ya bir, bir sus sus sus. Tövbe tövbe.
Ah, almost. Almost.
Ha, gitti bu sefer.
Yok.
Gene mi ölmedi?
Evet ama birazdan ölecek.
I shall bring hell to you.
No, he got them all.
Evet. Bu sefer gitti. Gitti Nikolas. Dağ gibi Nikolas gitti.
Amicia!
Ve bu bölümün sonuna geldik.
Evet. Korona işim. Korona salgını varmış burada. Tamam hadi bırakalım.
Tamam arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim.
It's you.
Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Güle güle.
Güle güle. Görüşmek üzere.